Bugün yepyeni bir Minecraft videosu ve bu bir otomatik kapı videosu. İlk şimdi göstereceğiz nasıl çalıştırdığımızı göstereceğiz, sonra yap yapımını göstereceğiz. En taşından yaptım, kum taşını bulamadım. Evet arkadaşlar, bakın. İşte. Yapışkan da
Aman tanrım.
İşte gösterişi. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bunu şey
Ben kızımı hiçbir erkek tekrar oraya gönderemem. El alemin sefillerine kucak açıp kendi öz kızını eve hapsetti. Kaldır başını oğlum. Benim bildiğim Rıfat'ın yetiştirdiği çocuklar harama el uzatmaz.
tamam, işi bile oldu. Demir parmaklıklar oluyorsa bu da olur tabii.
Seninle oynayacağım. Yaşasın. Vay.
Geldim.
Çok yorgunum. Hadi uyuyalım. Evet.
Aa, prizmatin yuvası almıştım değil mi? Abi. Macera dalali. Abone olun, like atari. Eh, boş verin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Biz saniyemizi almayalım. Hemen yapalım. İlk önce bunu iki boşluk bırakacak yerde koymamız lazım bu yapışkan pistonları. Bakalım oldu mu? Heh. Bak tam tam da şu restoranın önüne koyacağız. Aynen. Sen git buraya. Evet, işte böyle. Bunları üç blok uzaklığına koymamız lazım arkadaşlar. üç blok uzaklığına. Şimdi kırıyoruz ya. Şey, siz başka şekilde videolara bakarak da yapabilirsiniz ama benim tarifim daha iyi. Hop hop prizmatini. Sizin için prizmatin ama eski like butonunu koyacağız. Şey, rengini koyacağız.
Aa, hayır. Ne oldu?
Seni cezalandırıyorum.
Şöyle.
Merhaba anne.
Heh. Redstone'u silmişim ben bunu silmedim. Redstone'u silmişim. Ay, kafam benim kafam. Tamam. Şimdi burası.
Böyle yapacaksınız arkadaşlar. Sonra aynı tabii şuraya da yapacaksınız. Aynı şey şuraya da yapın. Bir. Şunları şöyle koyun. Yok şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Ben bunu bir arkadaşımdan öğrendim. Normalde bilmiyordum. O, o bu videoyu çekmezdim bilmeseydim. Ama ha, sağ olsun ki arkadaşım Ömer sayesinde he, onu yapabildim. Şimdi hop hop
Yaşasın.
hop hop hemen istediğiniz blok koyabilirsiniz oraya. Sadece şey saat sadece cam şart değil. İstediğiniz blokla yapabilirsiniz. Kapılardan, tuzak kapılarından bile yapabilirsiniz. Hop hop. İşte hazır.
Patlatalım.
Daha dur, dur değil. Dur, daha hazır değil. Heh, işte şimdi hazır. Başlıyoruz. Başlayalım. Tada.
Etmeyi severim.
İşte böyle. Ne yaptığıma bakın arkadaşlar bak.
Hadi.
Camın içine soktum kendimi. Birkaç, birkaç ayar yapabiliriz arkadaşlar. Ayar çekeceğim. Bir, birkaç ayar çekeceğim. Gecikme süresini de koymak istiyorum. Gecikme süresi de koymak istiyorum ben. Gecikme süresinin işte redstone yenileyici sayesinde.
Ah hayır.
Ah. Şimdi birisi geçti içeriden. E, kapanmadı bu.
Merhaba.
Niye kapanmadı bu?
Bizi dışarı çıkartır mısın?
Oldu mu? Kanka. Kankito. Kankito. Mankito. Macera dalarko kanka. Dur bakalım böyle deneyeceğim. Böyle buraya boş bırakabilirim.
Kendini
Hmm. E, şöyle yapıp deneyeceğim bir daha. Bir daha deneyeceğim. Uy. Ya ben... Aa. Dur. Bir de kapıda deneyeceğim. Kapıda deneyeceğim. Hatta demir kapı. Demir. Tuzluk kabı da alırız sana. Tuz kapısını da alırız. Yani yeni oyuna yeni gelen. Hadi.
Hayır.
Ah. Garaj da bir garaj da yapabilirim isterseniz. Ama onun yapmasını tamamen bilmiyorum ama. Komutla komutlar nasıl? Nasıl ya?
Dur, video bir dakikalık duraklat. Evet, aldık eşyalarımızı, sabah da yaptık. Oo,
Bu inanılmaz. Evet, evet, evet.
Hayır. Şöyle.
Hadi.
Bu beni çok mutlu etti.
Hı, hı, hı.
Diana çabuk balonları patlatmalıyız. Merak etme.
Nam, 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 nam.
Yaşasın.
Evet, şöyle om, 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 ham.
Ha? Aa! Aha!
Dur. İki blok alta inip redstone meşaleleri koymamız lazım.
Koş Diana koş. Hadi hadi hadi.
Yine mi?
Creeper, dikkat et, oraya girme.
Hadi mavi patladı.
Orası tehlikeli yer. Senin en büyük korkun var orada. En büyük korkun neyse artık var.
Vay.
En büyük korkun var herkesin orada. Şimdi böyle.
Merhaba. Oynamak ister misin?
Vay, ne havalı bir oyuncak.
Hı?
Ne havalı bir oyuncakmış ya.
<laughs>
Aynen böyle.
Vay! <laughs> Çok eğlenceli bu.
Şöyle yapacağız.
Denemek ister misin?
Aha.
Aha.
Oo, teşekkürler.
Şimdi şöyle şöyle. Ve üç blok yaptık.
<laughs> Ay.
Hı. Hı, hı.
Dikkatli ol. Aha.
Anam. Nanan. Nanan.
Oh, hayır.
Nanan. Sonra buradan da bir nanan.
Aa! Hmm.
Koyu, koyu mavi ve mor kaldı. Balon adamın dikkatini nasıl dağıtacağım?
Aynen. Şimdi doğru ise iyi. Dur şöyle yavaş yavaş yürüyeyim de aktif olmasın. Oh.
Aa,
Bu ses de ne? Hı?
uyumak yok.
Ses çıkarma, çıkarma ses.
Aa!
Şimdi ha.
Buradayım anne. Diana. Kulaklarını kapat.
Ne? Aa. Buraya da redstone meşalesi. Onu kapatacak bir sistem.
Diana dikkat et.
Mesela şuradan şunu çekeceğim. Sakal sensörü.
Hayır, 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 hayır. Balonlarımı bir daha bırakmayacağım.
Yok, olmuyor. Olmuyor vallahi. Belki şöyle olur. Kartopu atacağım oraya. Sessizce. Hiçbir şey bir bok olmadı arkadaş. Arkadaş. C'de sakal sensörü koyacak değiliz. Hatta koyayım isterseniz. Şuraları da koyayım. Ama koydum. Ama mutlu oldum. Neyse. Ana on dakika geçmiş çoktan.